Evet değerli izleyicilerimiz, Söke'de, Nalbantlar'daki yolculuğumuz devam ediyor. Köyün içine şöyle bir daldık. Bu güzel prensesle karşılaştık. Bu güzel prenses ne yaptı? Eline almış azığı, yol alıyor. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Anne isim ne?
Nuriye Yavaş.
Nuriye Yavaş.
Evet.
Zaten Nuriye anne böyle ya, ya dur vereceğim almam, korkma Nuriye annem dur. Abu Nuriye annem. Yaş kaç Nuriye annem?
Yaş. Vallahi bilmiyorum hiç.
doksan var mısın?
Var.
Ben anlarım. Dur vereceğim dur ya. Ne var merak ettim, altın mı var içinde?
Ha, un, un.
Hey ne var un?
Un al dedim buradan taharin edeceğim de altını koymak için.
Tamam tamam bak bak ne var bak gel. Un değerli dostlar, organik un. Evet. Gördüğünüz gibi.
İyi.
Sağlığın saatin nasıl?
İyi.
Var mı bir sıkıntı?
Yok indirik.
Ağrısızı?
İlkin vardığımda çok argı çektim.
Nereden?
Hasta oldum. Kendim.
Kendin. Ama şimdi iyisin.
İyiyim şükür.
Eyvallah. Her gün böyle yürür müsün?
Geliyorum işte buralara kadar.
Böyle geliyorsun gidiyorsun. Yürüdükçe açılıyorsun.
Tabii.
Hadi gel şöyle beraber yürüyek bakalım.
Hadi yürüyelim.
Nuriye Hanım. Hay maşallah. Nuriye annem doksan üç yaşında değerli dostlarımız. Her gün böyle köyün içinde yürüyor. Karşısına şimdi az sonra bir prenses gelecek değerli dostlar. O prensesin yüzü gülüyor. Prensesle karşılaşacak. Prenses benim gibi hafiften biraz kilolu ama kilosundan mutluluk duyan bir prenses. Nuriye annem gel bu tarafa doğru.
Buraya gireceğim.
Ama burada birisi var.
Buraya gireceğim ben.
Buraya mı? Gel bakayım annem. Gel bakayım. Aranız mı yok yoksa? Gel. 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 Gelin bakalım. Evet, iki tane prensesin buluşma noktasına doğru geldik değerli dostlar. Vallahi bir avluya girdik ama. Tanıyor musun arkadaşı?
Tanıyorum.
He?
Tanıyorum.
Komşu mu?
Komşumuz.
Komşunuz.
Akrabamız.
Akraba, gel şöyle yanıma ya. Ne oldu? Niye böyle yabancı yabancı bakıyor?
E, bilmiyorum ben ne siz ansızdan görünce şaşırdım yani.
Ya prensesi gördük biz yolda.
He.
Prensesi gördük, seni de gördük. Sen de bir prenses. Prens nerede? Eşin mi?
Eşim.
Abi gel. Gel abi. Gel şöyle yanıma doğru gel abi. Şu gelişe bak, şu senin ihtişamını yiyeyim ben. Ha. Gel yanımacıma doğru.
İyisiniz.
Gel gel şöyle yamacıma doğru gel. Abi nasılsın?
İyiyiz be, siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Yaş kaç?
seksen bir kırklı.
seksen bir, kırklısın.
Ha.
Anne sen?
kırk beş.
kırk beşlisin. beş yaş ufaksın. Hı. Aşk var mıydı?
Yok.
Yok mu? Yok dedi.
Yok.
Aşk yok. Hiç olmadı.
Olmadı.
Kaç yıllık evliyiz?
Aşağı yukarı elli dört elli beş yaşında.
elli dört.
elli beş yıl oldu.
Ha.
Yani elli beş yıl hiç sen bu kadına aşk hissetmedin mi?
Yan.
Evlendikten sonra.
He?
Evlendikten sonra hindi önceden yoktum.
Önceden yoktu.
Yok.
Sonradan aşık olundu.
Aynen.
Sen de?
İkimiz de aynı.
Aynı. Sen de mi sonradan aşık oldun?
Aynı.
Eyvallah. Kaçıncı yılında aşık oldun?
Vallahi bilmiyorum ki. Evlendik işte biraz sonra oldu.
Biraz sonrası nasıl oluyor ya? elli beş yıllık evlisiniz. Sen bu adamı görmeden mi evlendin?
Yok köyümüzün insanı onun için.
Ama sen şimdi bu ablama, isim neydi annem?
Gülsüm.
Senin isim neydi?
Mehmet.
Mehmet abi şöyle Gülsüm anneme hep yüzün gülsün, seni seviyorum aşkım ne zaman dedin ya?
Evlendikten sonra dedim. <laughs> Demedim.
Ondan sonra hiç demedin mi?
E nasıl?
O gün bugün demedin.
O gün bugün demedim de hepsi bir yerde.
E de bakayım o zaman bir de ki aşkım seni seviyorum ne?
<laughs> Aşkım seni seviyorum.
Ben de seni canım benim.
Vay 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 vay. Abi var ya iki tatlı söz var ya hemen hemen yumuşadılar. Allah yolunuzu bahtınızı açık eylesin.
Amin.
Allah uzun uzun ömürler versin.
Allah hayırlı yazı yazsın. Zenginlik, güzellik önemli değil. Lafımız şaka. Allah nereye gidersen git dürüstlüğünü, doğruluğunu kaybetme. Doğru dürüst oldun mu açlı kalmazsın, açıklı kalmazsın çocuğum. Bunu hiç unutma. Ben sana ana sözü veriyorum.
Allah senden razı olsun.
Aynen.
Annemle de yaşıt sayılırsın zaten.
İnşallah.
Çok güzel şeyler söyledi Gülsüm abi. En son ne zaman elini tuttun?
Her gün tutuyor sana el.
Vallahi mi?
<laughs>
Tut bakalım o zaman. Bir de bizim yanımızda tut.
Gel.
Şöyle bir gel, gel, gel diyor bak. Ay maşallah. Gel aşkım, o kadar güzel aşkım dedi ki ya. Gel şöyle yanına gel, yanına ya. Şu güzelliğe bak. Allah mutluluklarını daim etsin. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Ya siz ne için geldiniz? Onu soralım bakalım.
Oraya doğru, oraya sor bak, oraya sor, oraya sor.
He? Hasan?
Niçin geldiniz diye bir sor.
Ha ne için geldiniz çocuğum?
E sizin gibi böyle güzel örnek evli çiftleri yerinde görmek, onların tecrübelerinden faydalanmak için geldik.
Tabii.
Aynen, aynen.
Ha, anladın mı? Bak nasibimizde siz varmışsınız.
Aynen.
Koskoca köyde ilk önce size denk geldik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.